Merhaba değerli dostlar, ben geldim. Ben kim miyim? Ben Demir anladım. Ben Demir ulan. Evet, bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız. Bakalım kimler nasıl bir kazançla karşı karşıya kalmış onu göreceğiz. İlk replay'imiz Merlin. on iki lira betten. Bakalım bu Merlin kardeş ne vermiş? Ne vermiş, ne vermeye devam etmiş. on spin. on adet spin var. Bakalım neler olacak. Neler olmaya devam edecek. İlk iki spin boş. Bir de bomboş. İstisnalar kaideyi bozmaz. Fırının yanında yaş telaş yapmaz diyor. Dördüncü spindeyiz. Ne vereceksin kardeş? Şey aç. Max Megabyte aç. Aç görelim. Aç görelim. Göster amcalara. Ha açtı. Bağla. Bağlaman lazım. Şimşek de var. Reis şimşek de var be. dokuz bin. Hoştur. Bir daha var mı? Lan bir daha var mı lan? Var. Devam var. dokuz bin. Güzel. Çok güzel. Uzatma var mı? Uzatma var mı? Lan bir tane kitap at. Kitapsız kitap at. Yokmuş. otuz bir bin lira verdi. Güzel. Çok güzel. dört spinde bir daha ver. iki yüz otuz yedi lira altmış kuruş. Olmaz. on çarpan var. Yine verebilirsin ki. Yine verebilirsin. Vermek iste yeter ki. Asa at en başa mesela. on üç çarpan ulaşalım. Evet. Aynen böyle. Aynen. Ve de zıvayna. Aynen ve de zıvayna. iki bin lira da burada. Son iki spin. Son iki spinde ne var? Burada bir şey yok. Son spine kaldı işimiz. Yaklaşık üç, üç bin x bir ödemesi var. Yaklaşık ama. Son spinde ne var? Bir bok yok. <laughs> Neyse güzel. Ödeme güzel on iki liraya. Tebrikler. Bol şans kardeşim. Geçtik bir sonrakine. Wild West Duels'teyiz. otuz altı lira bet var. otuz altı lira betten Wild West Duels ne eder? Ne öder? Ne eder, ne öder? Göster bakalım ne ödeyeceksin bize. Bize ne ödemek istiyorsun? Paramızı ver. Üçüncü spin.
dört. Açar mıyız dördünde? Açarsak para bizde. bir, iki, üç mü? La üç. En sondakini de aç. Açtı vallahi. <laughs> Ne verdi? otuz altı lira bete ne verdin dostum? üç, dört, beş, altı çarpanlar. Uuu, yetmiş beş lira. Müthişsin. Bunları da açar mıyız? Lan niye başta iki tane açmadın? Başta iki tane niye açmadın kardeşim? Kardeşim helikopter beş spin. Bunları aç. Gene aç. Bak gene dörtlüye. bir, iki, elli olsun. iki oldu geldi. Öbürküleri niye açmadı bilemedim. Harbiden bilemedim. Anlam veremedim o gidişine. yüz x. yüz. beş x. Son üç. Son iki. Son iki, üç, dört. Burada ufak bir ödeme var. Ve son spin'e geldik. Var mı bir şey? Yok. Güzel para var. yetmiş sekiz lira. yetmiş sekiz bin lira. otuz altı bede. Güzel para. Geçtik bir sonrakine. Bir sonraki replay'imiz yine Merlin. Power of Merlin Megaways. yirmi lira bet var. Bakalım neler olacak. Çok potansiyelli bir oyun bu. Merlin kardeş var ya. kırk bin x. Demesi var. Dur lan. Az daha patlatacaktı. bir x daha. Dur gitme. Güzelsin on sekiz. Bir daha mı? Bir daha tabii. Aferin. Dur gitme gitme. Gitme gitme kal burada. Devam var mı? Yok. Tamam mı? Tamam demiş. yirmi iki yeter demiş arkadaşımız. Bakalım ne almış. yirmi liranın maksimum kaç para? sekiz yüz bin lira. Çılgın para değil mi? kırk bin x. kırk bin x. Dile kolay kardeşim. Amido kardeşim. yirmi ikide spin var. Max Megaways şart. Max Megaways şart. Hadi lan Merlin. Push spor. Ver parayı. Parayı ver. Papazlar. dört yüz elli lira. Büyücü Merlin. Büyücü Merlin. Bir Merlin. Daha on sekiz, on dokuz spin var. Çarpan nedir? beş. Şimdi altı oldu. yedi olur mu acaba? Olsun lan. Olsun lan yedi olmadı. Şimdi olur yedi. Şimdi olur yedi dedim size. Bana inanmadınız. sekiz olur mu peki? sekiz olmadı. Bakalım burada ne var? Burada da bir bok yok. <laughs> Peki burada İnce bir patlama var. Çarpanımız sekiz oldu. Erken dokuz oldu. dokuzu da gördük dünya gözüyle. on. onda oldu. on bir olmadı. Gerizekalı karı yani. bin beş yüz lira. Hadi oğlum yap bir şeyler. Yap bir şeyler de tam zamanı işte bak. Çarpan da yükseldi. Koçum benim. Çarpan da yükseldi. Çarpan da yükseldi. Oğlum para ver. Ahlaksızlık yapma. Çarpana bak. on iki çarpan. Çarpan da yükseldi ama bize Max Megaways lazım. Max'ın Megaways'i lazım. Abi çarpan çok iyi. on spin var. on dört oldu. on dört. Bir Max Megaways'e ihtiyaç var. Oğlum Max lazım reis. Çarpan çok iyi oldu. Başa bir dokuzlu ver. on altı çarpana ulaşalım. Vermedi. Aha Max Megaways. Oğlum bak mevzu burada işte. Burada işte mevzu. Boş geçme yeterli. Şimdi bize bir yıldırım at. Yıldırım çıkaralım gözlerden. dört bin lira. Yıldırım yok mu? Aha geldi. Ondan ne verdi? yirmi yedi bin. Bir otuz dokuz bin lira daha. Ver lan parayı. İt oğlu it. Verdiği paraya bak. <laughs> yirmi liraya üç yüz bin lira verdi. Sür lan lan başa bir kız atsaydın daha devam edecekti be. Max'a kadar giderdi bu. Ama çılgın para. Çılgın para kardeşim. Bir daha yapmaz herhalde. Yaparsa müthiş olur. Müthiş olur abi. Çarpanın güzelliğine bak. Max win, Max win'lik oyun ama bakalım vermiş mi? Vermiş mi? Vermemiş mi? Vermiş mi? Vermemiş mi? dört spin kaldı. üç spin. Oğlum ver de. Max Megaways yakışır buraya. Yakışır bir tane daha. Bir Max Megaways'la bir daha yakışır dostum. Ama gelmeyecek herhalde. Gelmeyecek abi. Son spin'e geldik. Çok güzel para vermedi. Çılgın para vermedi mi? Bence verdi. üç yüz on bin lira. on beş bin x'ten fazla. on altı bin x. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler bu arada. üç yüz lira betten neredeyiz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Şu an biliyorsunuz. Sweet Bonanza bindeyiz. Bet üç yüz T L. Bet üç yüz T L. beş bin lira. dört bin sekiz yüz yetmiş beş.
Lan yedide kaldı hep ya. yedi spin var. elli x yetmez. elli, bir elli daha alsam o da yetmez. bin lazım bize. bin lazım bize. Reis. üç yüz lira bet çünkü. bin x lazım. bin x. Phoenix Arizona. Devam et. dört spin var. dört spinden sonra üç spin. Ha bin x sür. Lan sür lan. Lan sür lan. Güzel gidiyorsun. Karpuz. Tuh Allah seni davul etsin. Abi karpuzlarla lacivertler yedide kaldı. dört yüz elli bin lira para verdi de. Hazır yakalamışken zor geliyorsun zaten. Devam etsene, yedide kalmasana. Kalmasana, son spin. Hakkı bu değildi ama yeterli. Yapacak bir şey yok. beş yüz bin lira yakın para var. Yaklaşık bin beş yüz x'ten fazla. Evet dostlar, son replay'imizdi. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.